Değerli dostlar, Hazreti Ali Efendimiz Keremallahu Veçhe der ki, ben günün tüm üzüntüsünü, sıkıntısını, stresini, acılarını Fatıma'nın gözlerine bakınca unutuyordum demiş. Ve bir gün Fatıma'yı üzdüm. Ondan sonra kendi kendime söz verdim. Onu bir daha üzmeyeceğim diye ve bir daha da üzmedim demiş. Kıymetli dostlar, birincisini gerçekleştirdiğimiz huzurlu aile sırları eğitimimizin ikincisini gerçekleştirmek için sizleri davet ediyorum. Etkili iletişim yöntemleri konusunda ailemizde, çocuklarımızla, anne babamızla, eşimizle yapmamız gerekenler üzerine güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz. Hepinizi bu eğitime katılmaya davet ediyorum.